Abi soo galaa.
Ne demek ya, orada saat yazıyor diyor, adam tabelanı söktü. Ne demek tabelanı söktü?
Merhabalar, benim adım Muhammed İsa Abdullahi. 2012 Şubat'tan beri Türkiye'deyim. Lisans ve yüksek lisansı Türkiye'de okudum. Bursa Uludağ Üniversitesi yüksek lisansımı yaptım. Lisansı da Samsun'da okudum. 2019'dan beri ticaretle uğraşıyorum.
Ankara'da yaşıyorum. Biz 2019 ayı yılın sonunda dükkanlarımızı burada açtık. Somalilere ait ilk dükkanı Ankara'da açtık. Bütün yasal evraklarımız mevcuttur. Belediyelerden olsun, maliyeden olsun, neydi, sağlıkçıdan olsun hepsi mevcuttur. Şimdiye kadar 2000 korona ile beraber 3 yıl oluyor. Ondan sonra biz korona döneminde kapattık. Yine 2021 Nisan ayında tekrar açtık. Açtıktan sonra Ağustos ayın sonundan beri ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Polis baskısıyla karşı karşıyayız. Tabii ki biz bunun amacını bilemiyoruz. Yani bizim iş yerlerimizde her gün veya günde birkaç kere polis gelmesi bizi çok yıpratıyor. Hem şey olarak hem manevi olarak hem de fizik olarak çok maddi ve manevi olarak çok yıpratıyor. Bu konuda isim değiştirmelere giderildik. Yani iş yerlerimize isimleri değiştirildi. Neydi? İş yerimize her gün kapatma tehdidiyle karşı karşıyayız. Müşterilerimiz gözaltına alınıyor. Bize de gözaltına alınıyor. Yani bu durumu 7 aydır yaşıyoruz. Biz gereken yerleri şikayet etmeye çalıştık. Ama sesimizi ulaştıramadık. Yani ulaşabileceğimiz kadar da ulaştık. Ama maalesef 7 aydır hiç sonuç alamadık. Bu durumu düzeltilmesini istiyoruz. Bunu biz eğer bizde bir suç varsa, yani bize bir yanlışlık varsa, bir kötülük varsa onun düzeltilmesine hazırız. Biz Türk halktan hiçbir kötülük görmedik. Sadece son 6-7 aydır bir polis baskısı, yani isim değiştirmeler olsun, müşteri gözaltına olsun, iş yerinin içinde kimlik kontrolü yapılması, yani bize tehdit edilmesi, yani bu duruma karşı karşıyayız. Eskiden ismi Somali sofrasıydı. Gelen polisler yani Somali sofrası ismini değiştirilmesi istediler. Türkçe bir isim olmasını istediler. Biz onlara söyledik yani bir Somali Türkçesi, Somali sofrası başka bir Türkçesi yok yani daha nasıl bir Türkçe yazabiliriz diye dedik. Kabul etmediler. Ondan sonra ismini değiştirdik, Güzel Yurt Sofrası yaptık şimdi. Hakikaten başka iki tane Somalilere ait iş yerleri vardı. Onlara da isimleri Türkçeydi. Ama bu baskıdan dolayı onlar da ismi değiştirdiler.
Yani bize gelen polisler bazıları burada istemiyoruz diyorlar. Sizi burada barındıramayız diyorlar. Mülk sahiplerimizi arıyorlar. Yani bunun amacı ne olduğunu hayret ettik yani. Biz Türkiye ve Somali arasındaki kardeşliği biliyoruz. Elimize gelen de katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Yani iki ülke arasındaki güzel ilişkide şahidiz. Biz de onun vasıtasıyla geldik. Bu durum düzeltilmesini talep ediyoruz. Bizim komşularımızdan 2-3 tane Somalili dükkanları kapatıp gittiler. Mesela bizim karşımızda bir tane dükkan vardı. Onun sahibi Hollanda vatandaşıydı ama Somalili asıllı. Yani Türkiye'ye sevdiği için gelmiş yani. Para kazanmak derdinde değildi. Sadece Müslüman bir ülke olduğu için, güzel bir ilişkimiz olduğu için geldi. O arkadaş yani o vatandaş o baskılardan dayanamayıp dükkanı kapatıp şeye döndü, Hollanda'ya döndü. Bir tane daha ablamız vardı, o da Somali vatandaşı. Onun dükkanı, o da Kanada vatandaşıydı. Yani bu polis baskısından dolayı o da dükkanı kapattı. Ben de dükkanlarımı işletme hakkını bir Türk devrettim. Çünkü ben hem polise muhatap olamıyorum hem de yani her gün gözaltına alınmaktan bıktığım için yani işletme hakkını devrettim. Bir sürü benim gibi Somaliler de var. İşletme hakkını devrediyorlar. Biz bu konuda sadece ve sadece Somalilere özel olduğunu kanaatindeyiz ve gördük. Mesela hatta polis beni ağasından dedi ki ben sadece seni neydi? Yani gelen polisler dediğimiz ki ya illaki bir yabancıyı arıyor, niye illaki Somali olsun? Yok dedi, ben seni sen dikkat çektiğin için seni hemen yani bulabiliyorum dedi. Rengimden dolayı ben öyle düşünüyorum. Yani senin dikkat çektiğin için kolayca seni ayırt edebiliyorum. Onun için seni bulmak zorunda kalıyorum dedi. Gelen polislerden iş yerlerimizin önünde araba çekiyorlar. Sonra gelen giden müşterileri karakola götürüyorlar veya emniyete götürüyorlar. Biz onlarla konuştuk. Dedi ki yani bu neden böyle yapılıyor? Neden illa ki Somali almak istiyorsan başka bir yerden de alabilirsiniz dedik. Sonra polisin cevabı aynen şöyleydi. Beni bu yeni takılan bir MOBESE kamera var. Oradan izlenmekteyim. Burada almak zorundayım dedi. Yani bu iş bizim bu sorunlar bilerek bize yaşattığınızı düşünüyoruz. Çünkü 7 aydır devam eden bir iş. Bize zarara uğratıldık. Müşterilerimizi kaçırıldık. İş yerlerimize her gün baskın düzeltiliyor. O baskının amacı da bilmiyoruz. Yani bir avrakta bir avrak mesela iş yeri ruhsatı Neredeyse 30 kere ve 50 kere istendi yani. Veriyorlar, geliyorlar, veriyoruz. Başka bir gün tekrar geliyorlar, ruhsatı veriyoruz. Başka bir gün tekrar geliyorlar, <laughs> yine aynı ruhsatı veriyoruz. Bunun amacı ne olduğunu da bilemiyoruz. Ben burada Türk yetkililere bir ricada bulunmak istiyorum. Bizim buradaki yaşadığımız sorunları giderilmesini talep ediyoruz. Biz Türkiye bizim kardeş bir ülke olduğunu biliyoruz. Şimdiye kadar da Türkiye'de bir kötülük görmediğimiz şahidiz. Bu bizim kanaatimizce bir şahsın görüşü olduğunu da inanmaktayız. Yani bu durum düzeltilmesini talep ediyoruz. Biz Türkiye'de yaşadığımız süreçte iki ülke, kardeş ülke arasındaki ilişkileri güçlendirmeye, ekonomik ve sosyal açısından katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bize gelen polisler, yani biz bu arada yani bütün komşularımızla güzel bir ilişkilerimiz var. Yani hiç sorunlarımızı yaşamadık. Hepsi bize desteklerler. Artık bu 6 ay, 7 aydan devam eden süreçten dolayı ve sıkıntılardan dolayı farklı bir gözle bakılmaya başladı. Yani etrafta farklı bir gözle bakılıyoruz artık. Sanki burada bir restoran, yani alt üstü bir kafe veya bir restoran olmadığı gibi bir gözle bakılıyoruz artık. Yani bizim komşularımızdan bir itibarımız vardı, bir saygımız vardı. Yani o her gün polis baskısından dolayı orada da itibar zedelenmiş. Yani sanki biz suçluymuşuz, sanki bir illegal bir iş yapıyormuşuz gibi her gün öyle yaşadığımız için bir itibarımızdan da söz konusu.